Hepinize günaydın arkadaşlar. Ben Miray'ı okula bıraktım, geldim. Ondan sonra bugünün menüsüne baktım ne var diye fellahköfte yapacağım. Menümü de oluşturdum bu arada, hani bir aylık. Onunla ilgili bir videoda çekeceğim çünkü hani herkesin bir sıkıntısı. Bugün ne pişirsem, bugün ne yapsam falan fıstık. Bir de hani evde yemek seçenler olunca sıkıntı oluyor. Zaten o gün birisinin ağzına uygun bir şey yoksa başka bir seçenekle devam ediyorlar yollarına. Evet, bugünün menüsü bizde fellahköfte olacak. Şimdi onu yapayım. Saat şu anda daha 8, bakayım kaç? 9, 9.30 falan. Daha Müge'de başlamadım. Müge'ye kadar hazırlayayım. Oturma odasına gideceğim. Hem Müge'yi izlerim hem de bir kenardan yaparım. Çünkü uzun sürüyor. Yoğurması, şekil vermesi bayağı bir zaman alıyor. Miray gelene kadar hani halledeyim. Hazır olsun. Sadece pişirmesi kalır. Evet. Onun haricinde bugün başka bir şey bilmiyorum ne olur. Şöyle koyayım. Normalde 2 su bardağına 2 su bardağı su koyuyorum. Yani 2 su bardağı kısırlık bulgurdan, köftelik bulgurdan, 2 su bardağı da sıcak su, ama bizim evde hani ölçü olarak yetmeyeceği için ben şöyle yarım daha arttıracağım. 3'e 3 koyacağım suyunu. Suyunu da koyup şöyle bir kapatacağım. Böyle biraz dinlenecek. Fellahköfte tarifim vardı diye biliyorum. Ama şöyle bir kısacık geçeriz üzerinden olmazsa. Şimdi ben bunun üzerine sıcak suyunu koyayım. Bu dinlensin. Daha sonra görüşürüz. Evet. Bulgurumu ıslattım. Güzelce şöyle biraz demlenmeye bıraktım 5 dakika kadar. Şöyle hani çeksin dedim. Şimdi içine diğer malzemelerini ekleyeceğim. Evet, şöyle bir su bardağı irmik koyacağım. Bir yemek kaşığı salça olacak. Ondan sonra baharat olarak karabiber yeter mi? Çok da acı olmasın, belki Miray'ın ağzı yanar. Ondan sonra şöyle birazcık da kimyon. Sonra şöyle soğan rende olacak ama ben rendelemeye üşendim. Onun için şöyle robottan geçirdim hemen rondodan.
Şöyle bir tane de yumurta. Bir tane de yumurtamızı kırdık. Şimdi bunu böyle güzelce yoğuracağım. Yanıma da bir azıcık su alacağım. Kıvamını hani ayarlamak için. Eğer çok şeyli olursa un eklenebilir, cıvık olursa. Eğer ki katı olursa da azıcık su ekleyerek güzelce yoğurmak. Hani hamur kıvamına gelene kadar biraz meşakkatli. Bol bol yoğuracağız. Kahvemi de yaptım. Şimdi Müge'nin karşısına geçebilirim. Ondan sonra da hem yoğurup hem kahvemi içerim. Bir de poğaça yerim. Ondan sonra şeklini verir. Yemeğim hazır olur. Zaten yemek hazır olduğu zaman geriye kalan işler hani fasafiso kalıyor. En büyük dert ev hanımlarının herhalde yemek. Evet, görüşürüz. Evet, fellah köfteleri hazırladım. Artık saati gelince pişecekler. Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, ben bir ertesi gün olacak herhalde. İki vlog arka arkaya gelir. Dün çünkü biraz çektim ama fazla bir şey çekmedim herhalde. Bugün şimdi Mira'yı bıraktım okula, geldim. Şöyle bir ortalığı topladım hızlıca, yatakları falan yaptım. Ve yine Miray'ın oyuncaklarına daldım. Bir çantada atılacak çöpe çıktı. Birazcık azalttım yani oyuncaklarını. Çünkü yavaş yavaş zaten büyüyor. Artık ödevleri de olacak. Çok sık oynayamayacak. Çok oynadıklarını zaten ayırdım.
Düzenledim. Aşağı inince gösteririm size de. Bir posta çamaşır yıkadım. Bulaşık makinesini çalıştırdım. Mutfağı şöyle hızlıca topladım. Şimdi lavaboları yıkayacağım. Ondan önce şöyle dedim bir kahve yapayım. 2 dakika bir Müge'ye bakayım ne olmuş, ne bitmiş diye. Çok oturmayacağım. Sadece bir kahvemi içeceğim. Hemen kalkacağım. Şöyle bir acı Türk kahvesi yaptım kendime. Şöyle keyifle içeyim. Yemek olarak da bugünün menüsünde aslında farklı bir şey vardı ama Murat dün akşam şeyi izliyorduk, MasterChef'i. MasterChef'te çibörek yaptılar. Çi böreği görünce canı çok çekti. Tamam dedim, yarın menü çibörek dedim. Kıymamı çıkardım sabahtan Miray'ı okula götürmeden önce. O da çözündü zaten. Yani Murat'ın gelmesine yakın, Batuhan da çünkü 5-5.30 gibi geliyor. Ona yakın hani çünkü sıcak sıcak olsun. Çibörek yaparız. İnşallah unutmam çekmeyi veyahut da hani kargaşaya gelip çekmemezlik yapmam. Evet. Yani çi börekte görüşürüz. Çünkü başka bir şey bilmiyorum. Miray'ı belki alırken çekersem çekerim. Görüşürüz diyorum. Evet, Miray'ın odasına gidelim. Elimde de bir şeyler var. Evet, şöyle bunları da yerleştireyim. Yukarıdan habire taşıyor, indiriyor. Evet, bebeği burada, legoları burada. Böyle ayırdım şöyle. Burada evinin parçaları falan, yatak, sandalye. Burada bebekleri ve kıyafetleri, işte saç maşası falan, tarak falan. O tür şeyleri var. Burada da birazcık daha büyük parçalı. Bayağı bir azalttım. Burada da şöyle hani şeyli oyuncakları falan var. Burada mutfak tabakları, çatal kaşığı. Burada yine mutfak malzemeleri. Burada da birkaç tane bebeğini bıraktım. Bu şekilde ayarladım burayı da. Tabii en yakın zamanda karışır zaten. <laughs> Ama şimdilik böyle iyidir inşallah. Evet arkadaşlar, Miray Hanım okuldan geldi. Şimdi bugün yeni bir harf öğrenmişler. Ne öğrendiniz Miray?
I.
Nasıl, bir daha söyle.
U.
U. Evet. Yeni bir harfe geçmişler E harfinden sonra. Evet, çiğ böreğin dedim.
Arkadaşlar bu arada L, I birleştiğiniz zaman el oluyor.
Heh. Evet, el oluyor. Evet, hamuruna geçtim. Size tek ölçü olarak söyleyeceğim. Ben iki ölçü yapıyorum çiğ böreği ölçüsünü. Hamuruna 3 su bardağı un, 1 su bardağı su, tuz, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, ondan sonra 1 yemek kaşığı da sirke attığınız zaman hem kıyırlık veriyor o sirke. Şimdi bunu yapayım. Ondan sonra kıymalı harcımı daha sonra hazırlarım. Murat gelmiş olur herhalde çünkü Batuhan geç çıkıyor bugün. Evet, biz şimdi hamurumuzu yoğuralım.
Anne bak üstüne şey.
Dinlenmiş olsun hamurumuz.
Şimdi ben yoğurdum hamuru. Miray da yoğuruyor şu anda. <laughs> Evet, nasıl yoğruluyor kuzum? Göster bakalım, arkadaşlar da öğrensin. Evet. Ne yapıyorduk?
Buradan çeviriyoruz. Sonra şuramızla bastırıyoruz.
Evet. Evet, elin şurasıyla hamuru böyle ittiriyoruz. Bir elimizle şöyle tutuyoruz, bir elimizle böyle ittiriyoruz.
Sonra da böyle yapıyoruz.
Yumrukluyoruz. Aklımıza sevmediğimiz birini getiriyoruz. <laughs> Yumrukluyoruz. Stres atıyoruz. Miray küçüklüğünden beri benimle hamur yoğurur. Teyzeleri, ablaları, artık neleri deyip bilmiyorum. Abileri. Yani küçüklüğünden beri ben onu hep sokmuşumdur hamurlara. Hem el becerisi gelişmesi açısından hem de mutfağa da ilgili olsun diye.
Anne, hem oyun hamuru da var.
O da seviyor zaten.
Değil mi anne?
<laughs> Evet, oyun hamuru var ama ben gerçek hamurlarla sana böyle yoğurtturuyordum.
Şimdi batırasım var ama elim kirlendi.
Evet. Şimdi hamurumuzu dinlenmeye bırakacağız. Miray biraz daha yoğursun. Ondan sonra kapağını kapatıp Murat'la Batuhan gelene kadar bekleyecek. Çünkü sıcak seviliyor çibörek. Aa, niye böyle duruyor? Işık bir tuhaf durdu rengi. Şöyle kıymalı harcını da hazırladım. Sadece karabiber, tuz var. Soğan rendeledim. Birazcık da su koydum. Biraz böyle hani cıvık cıvık bir şey olacak. Bir de kıyma var içinde. Güzelce karıştırdım. İç harcım da hazır şimdi. Evet, biz ödevin başına oturduk.
<laughs>
Şimdi sesindeyiz.
Anne, yalnız ben bunları kendim yapmadım.
Efendim aşkım.
Öğretmen gösterdi sadece.
O nasıl olacağını şey yapacağı için gösteriyor aşkım öyle. En başına böyle çiziyor, gerisini sen yapıyorsun.
Anne, öğretmen bunlar kırmızı kırmızı yapmış ya, bunu neden yaptı?
Belli olsun diye aşkım. Sen hani <clears throat> takıldığın zaman bakarsın diye hani nasıl olduğunu. Evet, bir defteri bitirdik. Şuna 3 sıra küçük, 3 sıra büyük L yazdık. Şimdi buna yazıyoruz.
Arkadaşlar, bu arada ben düşmüştüm yani.
Evet, Miray düşmüştü yani.
Bakın geçti.
Evet, iyileşmiş yarası.
Hatta bu elim bile kapandı.
Evet, o elinde kapanmış. Evet, biz yazmaya devam edelim.
Ama bu yakında bitecek.
Babamıza sürpriz olsun, değil mi? Evet, bitecek. Babamıza sürpriz yapacağız.
Evet.
Bitireceğiz. Babamız görünce diyecek, aa Miray ödevlerini bitirmiş.
O zaman ne olur anne?
Ne olur?
Ne olur?
Ne olabilir?
Çok güzel bir şey olur.
Evet, değil mi? Sevinir baban. <laughs>
Kapı mı çaldı?
Yok aşkım, karşı tarafın çaldı herhalde.
He. Anne ne oldu biliyor musun?
Ne oldu anneciğim?
Ne olur biliyor musun ben babam görünce?
Hı. Hı.
Belki dışarı çıkarım, tamam mı?
Ha, oyun oynamaya mı?
Hayır, orada akşama kadar istediğim kadar oynayabilirim.
Akşama kadar olur mu aşkım? Olmaz öyle. Hadi.
Babam sevinecek görünce.
Baban sevinince seni kapıda mı bırakacak? <laughs>
Arkadaşlarım gidene kadar ben de arkadaşlarımla duracağım.
Birazcık oynarsın. Arkadaşların çıkarsa ondan sonra gelirsin. Hadi şimdi bitir ama.
Yani yarın ne kadar oynadıysam o kadar.
Bilmiyorum, bakarız. Hadi şimdi devam edelim. Çeneye vurmayalım. Yoksa bitmeyecek. Evet, hamurumuz çok güzel bir şekilde dinlendi. Şöyle kendini hepten saldı yani bayağı bir. Şimdi bezelere ayıracağım. Tezgahımı da güzelce tabii temizledim öncesinde. Kuruladım. Şimdi bezelere ayıracağım. Ondan sonra da açmaya başlayacağım. Şöyle tezgahıma şöyle bir un serpeyim. Evet. Şöyle şu kadar şu kadar yeter herhalde. Büyük müdür acaba? Ya da şöyle bir tane bir deneyeyim. Büyük boyutunu ona göre alayım bezelerin. Evet. Işık açısı da iyi mi bro?
Evet canım. Evet usta.
<laughs> Evet, bu Murat Bey'in şeyi. Canı çekti.
Sağ olsun. Canım çekti bak hatun. Allah razı olsun.
Normalde de şey yapardı. Hani evlilik zamanımızın hani hele ilk zamanlarında mesela ben hamileyken o aşerirdi benim yerime. Şunu yapalım mı, şunu yiyelim mi? Böyle devamlı isteklerde bulunurdu. Hele 4-12'lerde telefon ederdi. Şundan şey yapsana falan. Geldiğimde tabii yapılı bir şekilde bulurdu. Evet, iç harcımı da göstermiştim, hazırladım. Suyunu çektim bilmiyorum kıymaya. Şimdi biraz daha bakarım. Hemen tavamı da ayarladım. Yağını da koyacağım.
Şu anda çıkıyor değil mi?
Hı hı, çekiyor.
Dolaba girdi.
Evet, dolaba girdiği için birazcık çekmiş. Bunu yaparken hemen hazırlamak lazım. Suyunu koymak lazım. Şöyle bir karıştırayım. İçinde dediğim gibi sadece soğanı rendeledim. Karabiber ve tuz var.
Biraz daha koy aşkım bence istersen su.
Evet. Yardımcı şef işime karışıyor.
Biraz öteye gitsene.
Sen de yağını kızdıracaksın mı yoksa?
Kızdırayım zaten hemen koyacaksın ya sen.
Evet, ben şimdi ilki göstereyim size. Ondan sonra pişim aşamasında gösteririz piştiğini. Ben de o arada çünkü hızlanayım.
Canım bu yağ yeter mi?
Konuşarak yapınca yeter herhalde. Evet, BİM'den kızartma için ayrıyetten almıştık ya. Onunla birlikte yapıyoruz. Şöyle yayıyoruz. Çok fazla konmayacak içine.
Evet.
Evet, yaydık ve üzerine şöyle kapatıyoruz. Hani şeyle birlikte şöyle kesilebilir ama biz zaten evde kendimiz yiyeceğimiz için şekli o kadar da mühim değil. Onun için parmak yöntemiyle kapatayım çünkü hani dışarıya yağda kızaracağı için bir sıçrarsa tamam alimallah. Daha mutfak dolabında yeni sildim, patır putur patlar her yere. Şöyle varan bir. Ben şimdi hızlanayım. Pişmeye atarken size çekerim. Evet, güzelce kızarıyorlar. Pişiyorlar. Yağı kızdırdık ki hemen hemen zaten oluyorlar. 5 dakikalık işi var. Onun için ben açmaya gayret göstereyim, yetiştireyim. Evet. Nar gibi kızardı. Çok güzel oldu. Şöyle görünüyor zaten. Mis gibi.
Hı hı.
Evet.
Sen at canım, ben hiç.
Şöyle koyayım. Bismillah.
Bunları yetiştirmek şey ya.
Evet.
Çabuk oluyor. Altını kısa.
Hemen kızarıyor. Evet, kıymam arttı. Kıymam şöyle şu kadar arttı. İçine şey koydum. Kısırlık bulgur, köftelik bulgur koydum. Dedim yarının menüsü de çıkmış oldu. Köfteli çorba yapacağım. Şimdiden yuvarlayayım. Hazır olur. Yarın da sadece hemen pişiririm. Yoğurtlu bir şekilde yapacağım. Şimdiden yemek hazır. Evet, demin videomu editliyordum. Baktım ki ben yine kapanış yapmamışım. Bu kapanış yapmayı hep unutuyorum. Ortada bırakıyorum yani. Onun için dedim ki videonun sonuna kapanışı yapayım bu sefer. Evet, buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olarak bizlere destek olursanız çok çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın diyorum. Allah'a emanet olun. Ha bir de like'ları unutmazsak, like'lar hani izlenmeye göre bayağı bir düşük. Like'ların fazlalığı da hani önerilenlere çıkmayı sağlıyor. Hani böylelikle bana destek olursanız çok çok mutlu olurum. Evet, ben şimdi dün videonun bitiminde köfteleri yuvarlıyordum. Bulgur pilavı yaptım. Bir de yoğurt çorbası. Onu bir sonraki videoda izlersiniz. Görüşmek üzere diyorum.